Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Dün akşam biliyorsunuz, bir saniye annem. Koltuklarımı silmiştim, gırlentlerimi çıkarmıştım. Sabah oldu, hepsini ben yüzünü güzelce taktım, battaniyelerimi. Ee, çocuklar uyanmadan hemen geri serdim ki iz olmasın, leke olmasın, özellikle de Asel. Bu şekilde böyle. Şurada da sabah şekeri uyanmış. Oh. Aa, buyurun. Havuç Bey'e bakmıştık. Tatlılık A B D'si. Şurada da tabii ki de günaydın kahvesi yaptım kendime böyle. Şimdi perdeyi de hafif açtım ki güneş vursun diye. Ben güneşte biraz oturmayı seviyorum böyle sıcak vura vura. Şimdi bana güzelce afiyet olsun. Evet, ben kahvaltımı yaptım. Şu an makine çalışıyor, su aldı tam. Nevresimleri attım. Çocukların nevresimlerini değiştirdim. Şöyle tezgahımın üstünde şu, şu üzümü görmesek az önce şurayı şöyle böyle yaptım. Ee, bir mutfağım süpürülecek. Her tarafı süpürdüm. Zaten bura sabah derli topluydu. Çocukların da bu şekilde nevresimlerini değiştirdim. Temiz nevresim en sevdiğimiz. Vallahi mis gibi oldu. İçerideki kokuyu anlatamam. Tertemiz. Ee, bir de altlarında onların döşekleri vardı. Furkan zaten uzun zamandır döşeği istemiyordu. Anne sevmiyorum, kaldır bunu, kaldır bunu, kayıyor. Sürekli ben rahat yatamıyorum, yatağımda yatmak istiyorum. Aynı şekilde dün Kerem de dedi. Ben yatağımda yatmak istiyorum anne, kaldır bunu, bir daha da koyma. Döşekleri kaldırdım. Bu şekilde duruyor şu an. Nevresimlerini de taktım güzelce. Şimdi onlar da saat Müge Anlı izliyoruz. on ikiye geldi, gelecekler. Şunlar da yıkanan nevresimlerim. Şimdi bunları asacağım. Onun harici evimi derledim, topladım. Bugün aklımda ıspanak yemeği var, soracağım. Bükmesini mi isterler, yemeğini mi isterler? Bükmesini isterlerse bükmesini, yemeğini isterlerse yemeğini yapmayı düşünüyorum. Ispanak yemeği. Makarna yapacağım. Canım bir de kek istiyor. Uzun zamandır kek yapmadığımı fark ettim. Artık neli olur bilmiyorum ama kek yapacağım. Bugün böyle. Bu şekilde başım çok ağrıyor. Nefes alıp vermekte çok zorlanıyorum. Böyle mideme de vuruyor. Sabah yemek yemek istedim. Yemesem daha mı iyiydi diye düşünüyorum. Ee, dışarıda da perdeden görünüyor mu? Bakın biraz açtım içeri hava alsın diye de. Kapatacağım, bayağı soğuk. Ben biliyor musunuz petekleri yakıyorum yani. Şu an güneş olabilir ama dışarıda acayip böyle bir kuru soğuk var.
Bir içeri odalar hani havalansın diye şey yaptım. Akşam bir de bu odayı sildim ya. Böyle yani açtım, sabah havalandırdım ama hala böyle bir nem kokusu vardı hafifte. Ama dediğim gibi temizlik her şey. Nevresimleri de değiştirdim. Bir kendiminki kaldı. Kendi odamı da biraz sonra düzenleyeceğim. Hatta orada şöyle köşeden göstereyim, katlanacak şeyler var. Ee, çamaşırlarım var. Akşam birazını çamaşırlığa astım. Birazını peteğin üstüne astım. Battaniyeleri falan göstermiştim. Kapının üstüne astım ki sabaha kadar zaten kurudu. Şimdi nevresimleri asma zamanı. Şöyle nevresimleri de astım. Güzelce boydan boya. Bunlar kuruya dursun gibi posta daha asacağım. Böyle hava güneşli ama inanın güneşe hiç aldanmayın, soğuk. Burada bizim evin arka tarafı oluyor. Şunlar da komşularımızın evi. Hepsini tanıyoruz. Şu normalde bina gözüküyor ama şu an artık cevizden dolayı gözükmüyor. Evet, seni özlemiş galiba sanırsam. Ay abim gel. Abim geldi diyor. Hoş geldin Keremciğim.
Acıktım.
Babaanne bükme yapmış.
Yukarıda mı yiyeceğim?
Yok yok, abim buraya getirecek.
Gel bir öpeyim seni.
Öp beni.
Canım annem.
Canım. Evet. Derin dondurucumu temizledim. Raflarını yerine taktım. Daha içi havalıyor. Dün biliyorsunuz buralara komple su basmıştı. Akan su komple sildim. Burayı serdim. Merdivenleri de sildim. Şöyle havluyu süpürdüm. Ama yıkamadım. Yine yağmur gösteriyor ama en azından şöyle baktığınızda temiz duruyor. Pisliği gitti. Kuşlar şu an cıvıl cıvıl. Ay size bahçemin güllerini göstereyim. Dur kız dur. Ay nasıl güzel açmışlar. Nasıl güzel açmışlar. Bir bilseniz bir bilseniz. Öyle. Üste doğru göstereyim. Şuradan mı göstereyim? Şöyle. Yemyeşil. Hatta şöyle geleyim. Şunlar da bizim eriklerimiz. Yeşil yeşil kütür kütür. Öyle. Hemen aldım bak küt. Dün fide yapmışlardı. Şimdi kayınbabam Böyle. Şuradan gelmişken bir tane kayısı alayım. Kayısı. Kayısı. Dur bakayım hele bir. Boyum yetiyor mu? Aziz Allah Celle Celaluhu. Efelik toplayacağım. Bugün yaprağı sararım da efeliği yarın herhalde sararım. Yetiştiremem. Bir yandan annemgile davetliyim. Onlara oturmaya gideceğim. Artık yarın erken kalkar toplarım. Yaprağı da yemeğimi falan yapayım. Akşama doğru diyorum içimi hazırlayayım. O şekilde sarayım. Evet, kekimi kalıpta yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Gülaycığım geçen böyle yapmıştı teyzem seviyor diye. O yüzden bir dilim yemiştim. Fazla canım istememişti. Şöyle dedim, Gülaycığım kadar yapamam ama teyzem ben de yaptım. Canını yerim. Ee, ondan sonra ne yaptım? Dedim ıspanak yemeği pişireceğim. Şöyle ıspanak yemeği pişirdim yumurtalı. Şuraya makarna yaptım. Vişne kompostum var. Brokoli salatam var. Yoğurtlu. Daha ne olsun, Rabbim bereketini artırsın. Bize şimdiden afiyet olsun. Bir tane kahve mi yapsam içsem diye düşünüyorum. Bakacağım bakayım bir. Evet, en sonunda yaprak yaprak diyordum, sardım. <laughs> Sardım, buzluğu temizledim. Çünkü fişini de taktım ki bir an önce yaprağı da biliyorsunuz burada yer kalmadı benim buzlukta. Çünkü oradaki malzemeleri buraya getirdim. Artık ne zaman düzeltirim bilmiyorum. O buradaki malzemeleri tekrar oraya götüreceğim. Kendi buzluğumu temizleyeceğim bu sefer de. Fişini çekip. Burada da eşim uzun zamandır efelik sarması istiyor. Ben biraz bunları şey saramıyorum böyle, hani bazıları var ya kitap gibi sarıyor. Bunu ben yapamıyorum. Ama gene de sardım. Bu şekilde efelik sarması da hazır. Bunu yarın pişireceğim. Artık zaten o yarım saatte pişiyor. Annemgile gideceğim yarın oturmaya. Oradan geldikten sonra hemen korum. Eşimin gelmesine yakın pişiririm. Allah nasip kısmet ederse tabii. Anneciğim ağlatma.
Çocuklar akşam draması, artık uykular gelir. Sinirler lafta. Bak şu an sehpa taşıyor mesela, geliyor. Bir tane au, azar azar paketleyeceğim. Hani bir misafir de geldiğinde böyle bir pişirimde bitsin. Bu beş kiloluk bidonun yarısıydı. Şöyle paketleyeceğim. Vallahi yaz gelmeden kışın, kurban gelmeden bayramı. Beynim bazen benden önce çalışıyor. Fazla çalışıyor. Çok yoruluyor. Bazen bir işi yapıp kurtulmanın daha bana az zarar verdiğini fark ediyorum. Düşünmek daha kötü geliyor. Mesela Efeli'yi yarın saracaktım. Misal örnek veriyorum. Aman dedim ya, yarın gideyim rahat oturayım. Aklımda işinle oturmaktansa yapar otururum daha mantıklı geldi yani kendi kendime geri kendimle. Beynimde o derin alışveriş yaparken bence kadınların çoğunda var bu. O beyinde hani bir alışveriş vardır ya. Bunu bugün mü yapsam, yarın mı yapsam, yapana kadar da rahat etmem. Ben öyleyim ya arkadaş. Benim babam bir lafı vardır rahmetli. Kızım derdi, yiğit at kendini hiçbir zaman kırbaç vurdurmaz. Yani sen işini, işini ilmiyle yapacaksın. O bunu demiş, bu bunu demiş. Onu geç. Herkes akıllı verir, ekmeğe vermez. Herkesin ev düzeni kendinedir. Sana der ki bu işi yapmaz ama kendi var var ki onu önceden yapmıştır. Öyle insanlara sakın itimat etmeyin. Ben öyle insanları çok görüyorum hayatımda. O yüzden gerek yok yani. O yüzden herkes kendi işini kendince nasıl yapabiliyorsa öyle yapsın. Hep şu doğrudur yani. El deyince iki dudak bir araya gelmez derler. El akıllı verir, ekmeği vermez. Bu sözler hep doğru sözlerdir. Siz bu sözlere itimat edin. Yani atalarımızın da vardır bir bildiği. Gerçekten hiç de boş konuşmamışlar yani. Saat beş buçukta falan oturdum başına. Saat dokuz şu an. Efelik de oydu buydu. Anca sardım hepsini.
Vallahi az az dört paket oldu. O yüzden şimdiden yiyecek olanlara, beraber yiyeceğimiz insanlara, buradan da izliyorlardır arkadaşlarım böyle gelip nasip olduğunda. İnşallah hep beraber yiyeceğiz nasip olursa. Bahçede de biraz yaprak var. Ondan da toplayıp biraz daha üstüne sarmaya niyetliyim. Allah nasip kısmet ederse. Böyle elime hazır geçsin, kolaylık olsun diye. Şimdiden bize afiyet olsun. Güllerim nasıl çok güzel duruyor değil mi? Ay, tripodum Asel. Bu kız var ya, ben kaldırıyorum. Asel böyle tripodumu ben görmeden alıyor ve bütün ayarlarıyla oynuyor. Şöyle şu efelik sarması. Şöyle alayım. Güzel duruyor değil mi güller? Ben çok severim gülleri. Evet. Biliyorsunuz ben de dışarı derin dondurucuyu temizliyordum. Onu temizledim. Buradaki malzemeler zaten dışarının da oraya geri götürdüm. Benim de çok az bir malzemem vardı. Onları da çıkardım. Şimdi kendi derin dondurucumu temizliyorum. Bu üstündeki şeyi vidalıydı buraya. Şurada bir tabaka vardı. Bakın yerleri duruyor. Üstündeydi. O söküldüğünü daha önce görmüştüm de hiç kendim şey yapamadım. Eşime dedim bu böyle sökülüyor yani, gördüm bir sen baksan hani belki gerçekten sökülüyordur. Hakikaten sökülüyormuş. Hemen vidalarından çıkardı. Altı bayağı pislikmiş. Aldığımdan beri ben ilk defa söktüm burayı. Bu şekilde temizledim. Siliyorum şimdi, tekrar eşim burayı takacak. İnşallah tertemiz olacak bu derin dondurucumda. Diğerini de aynı şekilde sildim ve yerleştirdim. Ben şöyle buzluğun içini temizledim. Hatta göstereyim. Fişini de taktım. Az önceki çıkardığım plaka buydu. Bunu taktık. O sırada ben şöyle buzdolabının içinde temizledim. Şunu şöyle edelim. Şöyle derledim, topladım, tertemiz ettim. Sadece şimdi dışı silinecek. Tabii eksildiği için ötüyor şu an. İçindeki buz çözüldüğü için alarm veriyor. Sıcaklık sıfır, yani soğukluk sıfır dereceye düştü diye birazdan geçecek o. Şimdi ben buzdolabının dışını temizleyeceğim. Evet, herkese hayırlı sabahlar. Şöyle kahvaltı hazırladım. Fırında patates yaptım. Üstüne susam attım. Yanına böyle Furkan Kerem milföy istemişti. Bu şekilde salatalık ve meyve doğradım. Şimdiden afiyet olsun.
Evet. <clears throat> Çocuklar okula, eşim işe gitti. Kendime bir günaydın kahvesi yaptım. Ve burada da vedalaşmak istiyorum. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olur. Lütfen videolarımı beğenin, yorum yapın. Destekleyin kanalımı. Kocaman bir YouTube ailesi olalım. Şu anda benim için kocaman ama daha daha da kocaman olabiliriz. <laughs> E, destek verirseniz, takip alırsanız, izleyerek keşfete düşürürseniz, özellikle yorum, yani birden fazla yorum, beğeni, izleme, bunlar keşfete düşmesi için önemli şeyler. Bu şekilde desteklerseniz çok sevinirim. Şu ve diyoruz ki kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Benimle ve Bir Ev Halleri YouTube kanalımla kalın.